Sırların kapısı aralansın. Sır katibinin konuşma vakti. 2 haftalık eğitime başlıyoruz. 31 Ağustos ve 7 Eylül'de. Birinci hafta cin alemi, büyü, farklı boyut varlıkları hakkında konular. Birinci haftanın konuları. Cinler alemi, insan alemi farkı. İki doğu, iki batı dünyaları. Adem ve can yaratılışı. Cinler hakkında bilmediklerimiz ve kulak hırsızlığı. Üst boyut varlıkları nedir? Uzaylı diye bildikleriniz nedir? Anunnakiler nedir? Elohim, Ra, Shiva gibi kadim uygarlıklarda bilinmeyen tanrılar. İnsanın yükselişi nasıl olacak? Cinlerden korunma yöntemleri. Kur'an'da cinler, melekler ve ara varlıklar ve haklarında olan ayetlerin incelenmesi. Büyü maji nedir? Kadimlerde büyünün tarihçesi ve sonuçları. İkinci hafta 7 Eylül haftası. Peygamberlerin deneyimleri, psikodeliklerin etkileri, büyü hakkında bilinmeyenler, farklı deneyimler ve sırlar. Ana konu başlığımız. Peki inceleyeceğimiz konular nedir? Hazreti Musa, Hazreti Süleyman, Hazreti Hızır'ın incelenmesi ve haklarındaki ayetler. Peygamberimizin cinlerle temasları ve büyü ile ilgili deneyiminin incelenmesi. Manna, Ormus, Ayahuasca, Kambo ve diğer psikodeliklerin kullanımı. Kudret helvası nedir? Harut ve Marut incelenmesi, büyü teknikleri ve çözme yolları, Kur'an'da büyü hakkında ayetler ve incelenmesi, cin çarpması, teması, kına ve sara gibi konular, konular hakkında deneyimlerin incelenmesi. Kur'an her zamanki gibi ışığımız olacak arkadaşlar. Bu çok özel eğitime hepinizi davet ediyorum. Allah'a emanet olun. Fiziksel insanın gizli öğretiler ve eylemlerle kutsal insana dönüşmesi. 33 ile de alakalı diyebiliriz. Aslında bunu Seriül Hisap yani Yin Yang. Ayrıca astrolojideki ters burçlar, mesela Oğlak'la Yengeç, Toprakla Ateş, Kovayla Aslan, Havayla Ateş, birbirini tamamlayan ama birbirinin aynı zamanda tersi olanlar. Bu aynı zamanda Yin Yang'daki daireyi oluşturuyor. 33. 33'ü 11 olarak düşünürsek ve 11'i Çap olarak, bir dairenin çapı olarak düşünelim. Her zaman dairenin çevresini çapına böldüğün zaman pi sayısını buluyorsun. Dairenin genişliği, yani çevresi ne kadar olursa olsun, ne kadar büyük olursa olsun, onun çapına böldüğün zaman, çevreyi çapına böldüğün zaman daima 3.14, 16 ya da 18 demişler. Hep pi sayısını buluyorsun. Pi sayısından gittiğin zaman da 11'e ve 33'e ulaşıyorsun. Aslında bu 33 kez dönüş anlamına da geliyor. Bunu ezoterik olarak Medusa'nın 11 kafasıyla, Medusa'nın kafasından 11 ayrı kafa çıktı. Aslında yılan değilmiş onlar. Akış bilgilerine göre onlar kafaymış. 11 tane kafa çıkıyor. Ve Medusa'nın hikayesini de biliyorsunuz. Çok güzelken çok çirkin bir canavar haline dönüştürülmüş. Yani her şey çok güzelken birden bir inisiyasyon çalışması başlamış Medusa'da. Yıkılmış, her şeyini, o muhteşem güzelliğini kaybetmiş. Hayatı alt üst olmuş. Burada sembolik bir hikaye var. Yani insan ya da cin de bütün varlıkların 5. boyutun sonuna kadar özellikle seri hesap denilen bir oyunu var. Ne ekersen onu biçersin yasasıyla birlikte ortaya çıkan iyi kötü dans, yin yang. Çok ciddi bir inisiyasyon var. Bu bedenlerin içine ruh girdiği zaman ister insan bedeni, ister hayvan bedeni, ister cin bedeni olsun, ister 4. boyuttaki ve 5. boyuttaki hep daima iyi kötü dansına girecek olan tüm ruh varlıkları için söz konusu. Şimdi farklı bir matematik sistemi var. Bizim matematiğimizin de tam doğru olduğunu sanmıyorum. 11'in karekökünü pi'ye böldüğümüz zaman sonsuzluk çıkıyor gibi bir akış bilgisi var. Şimdi pi'yi 11'e bölersek 3,5 çıkıyor. Burada da bir kod varmış. Bu kod 3 5 3 5 3 5 diye gidiyor. Ya da bunu 5 3 5 3 diye tam tersi yaptığımız zaman da sonsuz güce ulaşabiliyormuşuz. Fakat bu da bir kandırmacaymış aslında. Yani negatif tarafın, iblis tarafının diyelim, kendi taraftarlarına sonsuz bilgiyi arayıp bulma yoluyla sonsuz güce ulaşmayı vaat etmesinin koduymuş bu.
Bir kısır döngü aslında. Bu negatif birlik diyelim 5. boyutun sonuna kadar, sonsuza kadar sahip oldukları şeyi, sonsuza kadar sahip oldukları şeyi sonsuza kadar aramak için sadakat yemini ediyorlarmış. Halbuki buna sahiplermiş, bunun farkında değillermiş. Sürekli olarak bu kısır döngünün dönmesi için, yaratılış sonsuz döngüsünün dönmesi için, yani var etme yok etme durumunun olması için aslında ortada var olan şeyi sürekli arama, sürekli var etme, sonra yok etme durumunu getiriyormuş 3-5 kodu. Bir kısır döngü. Aldanma burada ortaya çıkıyor. Bu aldanmadaki en büyük husus kendine hizmet edenler. Yani her daim negatif sonsuz güce ulaşmak için uğraşanlar. Burada yeni bir terim koydum ortaya. Sadece görmek istediklerini görüyorlar. Onun dışındaki şeylerin doğru olmadığını, kendilerine göre doğru olanın ancak doğru olduğunu, bu ütopyanın peşinde koşturuyorlar. Ve diğer herkesin de kendilerine hizmet etmek için var olduğunu, diğer bütün varlıkların öyle düşünüyorlar. O yüzden de bir daire etrafında sürekli dönüyorlar. Ve o döndükleri daireyi çapına bölündüğü zaman hep aynı sayıyı veriyor. Bu da daima o dairenin içinde ya da o noktanın içinde onları kalmaya mecbur bırakıyor. Bencillik, ego merkezli gitme. Sadece ben varım. Bir Allah dostuna kibir geldiği zaman bilin ki o mutlaka düşecektir. İlk başta sistem verir, sonra alır. Parayı da alır, huzuru da alır, malı mülkü de alır, aileyi de alır. Sonra düşer o kişi, inisiye olmaya başlar. Ama iyi inisiye olmazsa tekrar aynı şeyleri bir daha bir daha kısır döngüde yaşayabilir. O dairenin içinden çıkmak gerekiyor. Sistem daima bir sürü sınavla, Allah sistemi yarattığı varlıklarda o sınavın olmasını aslında kendi kendine sınav veriyor burada, yarattıkları üstünde. Aslında o dairenin içinden çıkmak isteyen de bir olan başka bir şey değil. Biz yine alt seviyeye düşelim. Bu bencil ve ego merkezli, kibirli olanlar. Diğerlerini onlara hizmet etmeye zorlamak istiyorlar daima. Diğerlerini köleleştirmek istiyorlar ve diğerlerini onlara hizmet etmeye manipüle etmenin her daim yollarını arıyorlar. Hep ben lider olayım, hep tepede kalayım, başkalarına fırsat tanımayayım. Ama sonunda kendilerinden daha yüksek bir gücün kontrolüne giriyorlar. Bir yerde biter. Eğer sen saygılı değilsen, bir olanın yarattıklarına hep ben ben diye gidiyorsan, bir süre sonra, bir noktadan sonra, bak burada da nokta dedik, o saygı duymadığın, yarattıklarına saygı duymadığın varlık, yani Allah seni indiriverir. Aslında indirdiği sen de olsun.
Senin manipüle ettiğin, hizmet etmeleri için olan varlıklar da o. Anlamadığın şey, nereye baksam onu görürüm durumunu bir türlü algılayamamış olman. Ben merkezli yaklaşman. Bu dairenin içinde kalan insanlar ya da cinler kendilerini daha üst seviyeye çıkartabilmek için diğerlerinden enerji çalmak. İnsanlar da birbirinden enerji çalıyorlar. Sadece cinler insanlardan ya da kendilerinden enerji almıyor. Aslında bütün varlıklar birbirlerinden enerji alıp hayatlarını daha iyi seviyeye getirmeye çalışırlar. Hayvanlar da sonuçta birbirlerini yerler ya da otları, bitkileri yerler. Sonuç olarak herkes birbirinden bir şey alma ve yaşamını daha iyi idame ettirip sürdürme niyetinde. Bütün varlıklar öyle değil mi? Mikroorganizmalar dahil. Mesela senin bedenine bir bakteri geliyor, üremeye çalışıyor. Kendi hayatını devam ettirmeye çalışıyor. Yaşamın devam etmesi için sürekli bir dönüşüm. Birini yıkıp kendi hayatını devam ettirmeye çalışıyor. Baktığın zaman diğer boyutsallıklarda da böyle. Cinler de kendilerini daha iyi hissetmek için insanlardan enerji ya da farklı şekilde faydalanmaya çalışıyorlar. Ama insanlar da cinlerden faydalanmaya çalışıyorlar. Kendi hayatlarını düzeltebilmek için onları hüküm altına alıp Hazreti Süleyman'ın yaptığını yapabiliriz zannına gidip, değil mi? Bu tür şeyler çok fazla örnek verecek olursak. Kur'an'da ne diyor? Biz birbirimizden faydalandık diyor insanda, cinde. Aslında tüm olan bitene baktığın zaman her varlığın kendini kandırdığını ya da diğerlerini kandırma ve aldatma yoluyla diğerlerinden alan bir kontrol piramidi ortaya çıkarttığını görüyoruz. Tüm yaratılışta. Fakat bu dediğim gibi bu iyi ve kötünün dansının olduğu boyutsallıklarda bu alan ortaya çıkıyor. Yani dairesel alan 33'ün sırrı 5'in sonuna kadar olan kısır döngüde ortaya çıkıyor. Ondan sonra zaten bu dairenin içinden çıkma durumunu yaşıyor ruh varlığı. Aslında dediğim gibi bir olan senin benim üstümden film çeviriyor. Farklı aşamalarda farklı filmler çeviriyor. O aynadan bakan, kendine bakan bir olan, dediğim gibi 33 ile ilgili olan dairesel kısır döngüde farklı çalışıyor. 5'in sonunda itibaren 33 olayı da yok, sonsuzluk kendini farklı bir kodla tanımlamaya başlıyor. Şimdi bu negatif plan olarak ya da kibirli, egolu, sürekli diğerlerini manipüle etmeye çalışanlar, hep alanlar, vermeyi bilmeyenler, ben her şeyi yaparım, yaptığım mübahtır, haksızlığı yaparım, eşimi boşarım, çöp gibi atarım, umurumda bile olmaz veya ortağıma kazık atarım, yaptığım yanıma kar kalır.
Ya da belli güç sahiplerinin peşinden giderim. Onların sayesinde yol açarım. Diğer insanlar aç kalsınlar, umurumda olmaz. Düşen bir kuşu yerinden alıp yuvasına koymam. Ölsün varsın bana ne derim. Karıncanın üstüne ezerim. Hayvanları katlederim. İnsanlara zulmederim. Tüm haksızlıkları yaparım. Umurumda olmaz. Yaptığım yanıma kâr. Kimse bana dokunamaz, güç bende diyenlerden sonunda mutlaka Allah sistemi beşin sonuna kadar olan bu boyutsallıklarda dairesel olduğu için, döngü olduğu için mutlaka o döngüde tekrar dönüşüm olacaktır. Alanlardan sonunda alınır. Bu sistemin hakikati budur. Piramidin dibindeki çoğunluğun alacağı kimse yok ve o yüzden bir sonraki yoğunluğa bu çok ezilmiş olanlar çok fazla inisiye olup kendilerini patlattıkları için zirveye bir anda çıkıverirler. Ama diğerleri o döngüde devam eder. Kısır döngüde. Buna istersen bahis olmak de, istersen şahit olma, şehit olmak de. Birden perdesi kalkıveriyor. Gözündeki kısır döngü perdesi kalkıveriyor. Pozitif tarafta olanlar hep birlikte aynı anda kıyamette yukarıya çıkma durumları işte bu olacak. Buradaki diğer konu denge. Haksızlıklara karşı daima mazlumun yanında olma, doğayı koruma, insanları hayvanları koruma, düşmüşün elinden tutma, ekmeğini paylaşma. Hep ben, hep ben. Bu altınları nereye götüreceksiniz? Altınla sizin ne işiniz var? Zaten altın cinlerin enerji kaynağı. O yüzden size toplattırıyorlar kendileri için. Farkında bile değilsiniz. Burada bırakıp gideceğin her türlü mal, mülk, para, pul, şan, şöhret, cinsellik hepsi burada kalacak. Dibini bulan yok bu dünyada. Sadece kendini kandırıyorsun. Zevkin, sefaatın sonu bir takım uyuşturucu gibi şeyleri kullanarak daha da ilerisini, her türlü anlamdaki zevkin daha da ilerisini tatmak istemektir. Ailenizi koruyun, kendinizi koruyun, dengede olmaya çalışın, haksızlıklara karşı durun, dilsiz şeytanı oynamayın. Dilsiz şeytanlar, yani yapılan zulme, kötülüğe karşı dur diyemeyenler en sonunda mutlaka başka yılanlar tarafından sokulurlar. Piramit insanlar tarafından yapılmamıştır. Ölümsüz kayadan yapılmıştır. Düşüncesel bir yaratımdır. Siz maddesel olarak görürsünüz. Farklı bir kodla, bir kristalle yaratılmıştır. Onun tek boyutlu geometrik şekli üçgendir. Bir ucu yukarıya bakan üçgen. 3 yapıyor ve ucu aşağı bakan bir üçgenle birlikte 33 yapıyor.
İç içe geçmiş iki üçgenden oluşan yıldız. Yahudilerin bayrağında da olan, sözde kendilerini İsra diye tanıtan ama çocuk katili olanlar. Onlar İsra değil zaten. İsralar Allah'ın fedaisi demektir ve Hazreti Yakup'la alakalıdır bu isim. Ama böyle katledenler kendileri daha önce çok acı çekmesine rağmen bunu yapanların üstünden bu alınmıştır, Allah'ın fedaisi olmak. Allah'ın izniyle yakında üstündeki örtünün kalkacağı müjdelenen Mehdi Aleyhisselam'la birlikte Allah'ın fedaisi olma durumu onun ve yanındakilerin olacaktır. Piramidin de orijinal şekli iki piramidin üst üste binmesinden oluşur. Burada da yin yang dediğimiz iyi kötü, pozitif negatif durumunun bu dünyada bilindiği tarihte değil, yaklaşık 11.000 yıl önce ya da 14.000 yıl önce ilk gelişten sonraki 11.000 yıl önce diyelim, verilen tarih bu. Yapılan, Sphinx'ten sonra yapılan büyük piramitle alakalıdır. Ve bu bütünleşik bellek birimi Ra olarak bilinen bir yapıyla birlikte inmiştir. Daha sonra tanrılar olarak insanların saptırmasıyla birlikte birlik bilincinin getirilmesi farklı şekilde insanlara yansıtılmış. Anlatılan hikayeler defalarca kopyalanmış ve kopyalanan bilgiler her seferinde yazanın eliyle eklemeler yapmasıyla farklı bir hale dönüşmüş ve o tanrıların panteonu ortaya çıkmış. Asıl bilgiden çok uzaklaşılmış. Daha doğrusu başlangıçta pozitif olarak inen bilgi negatif tarafın hükmü altına girdikten sonra çok farklı bir şekle dönüşmüş. Bu kutsal geometrik bilgiye sahip olan negatif kesim daha sonrasında piramidi farklı şekilde kullanmaya başlamışlar. Büyük piramidi ve diğer piramitlerde yapılmış. Aslında bu piramitlere baktığın zaman dünyanın haritasını verir bunların yapısı. Bu da insanlar tarafından daha sonra bilinmiş buradaki sır. Osiris ve Horus hikayesinde farklı bir hakikat vardır. Ama bunu mit olarak anlatır insanlar. Aslında buradaki olay Orion'la Akrep takım yıldızı arasındaki ilişkiyle de alakalıdır. Akış bilgilerinde insanların melezleme çalışmalarının yapıldığı gezegenin Dankhair diye Akrep takım yıldızındaki bir gezegende yapıldığı söyleniyor. Daha doğrusu cin bedenleri de insan bedenlerinin de laboratuvar çalışmasıyla oluşturulduğu söyleniyor. Şimdi diyeceksin sen ne anlatıyorsun? Önümüzdeki dönemde göreceksiniz teknolojinin nasıl ilerlediğini, Atlantis zamanında da nasıl melezleme çalışmaları yapıldığını, dünyada da bir süre sonra bunların olağan olarak yapılmaya başlandığını, Perdenin arka tarafında başka hakikatler olduğunu, bu Matrix filmlerinde falan da anlatılıyor artık. Bu kod sisteminin, düşüncenin nasıl farklı boyutsallıklarda sesin ışığa, ışığın sese dönüştüğünü, maddeselliğe kavuştuğunu görmeye başlayacaksınız. Eğer yaşarsak belki görürüz. Belki torunlarımız da yapar. Yani buradaki olay anlatılan, Osiris Horus hikayesinde anlatılan, aslında insanlığın ilk yaratılmış olduğu bu içinde bulunduğumuz galaksideki bölgenin Orion olduğu ama daha sonra bunun Akrep takım yıldızına aktarıldığını, arada bir aldanma söz konusu olduğunu, her iki tarafında birbirine bir düşman konumuna geçtiğini, sır içinde sır var. Neyse, bunları anlatmak bize düşmez. Çok ileri bilgiler bunlar. Biz insanoğlu olarak daha dünyadaki hayatımızın ne olduğunu farkında değiliz. Ancak 5. boyutun sonuna kadar olan bu boyutsallığın bizim de içinde bulunduğumuz 3. boyutunda birbirine bağlı olduğu bu boyutsallıkların kısır döngüsü, bu iyi kötü derslerinin alınması ve ne ekersen onu biçersin yasasıyla sürekli olarak sonuçların çıkan sonuca göre tekrar tekrar yeniden yeniden sınavlara girilmesiyle alakalıdır. Bu iki Orion'la Akrep arasındaki kısır döngünün ya da düşmanlığın pozitifle negatif arasındaki sürekli olan gitgellerin, savaşların sebebi hepsi birbirine bağlıdır. Bu 33 ile de alakalı aslında. Kadimler de bunu iyi biliyorlarmış. Havas ehli de bunu iyi biliyormuş. Şu andaki gizli örgütler, bir takım karanlık örgütler de bunu nasıl çalıştıracaklarını iyi biliyorlar. Bana yıllar önce rehberimle birlikte uzayda boşluktayken iki tane pencere açılmıştı. İlk pencerede beyaz saçlı Nordikler, anne baba çocuk. Sonra diğer pencerede reptilyanlar, anne baba çocuk onlarda. Dedi ki rehberim, senin bilip bileceğin en fazla olan varlık türleri bunlar. İçinde bulunduğunuz bölgede. Nordikler ve reptilyanlar. Bizler onların alt alt logoslarındayız. Ve bunlar yarı madde yarı enerjetik varlıklar. Dördüncü boyutun en fazla nüfusa sahip içinde bulunduğumuz bölgedeki varlıkları imiş. Ve bunlar bizler gibi değil, yarı enerjetikte oldukları için şekilde değiştirebiliyorlar. Ve alt boyutları da yönetebiliyorlar. Biz üçüncü boyut evreni olarak, bebek evreni olarak onların içinde bulunduğu dördüncü boyut evrenin içindeki çok küçük bir nokta gibiyiz.
Onlar da daha yukarıdaki 6. boyut evrenin içinde nokta gibiler. 4 ile 5 birbirine bağlı çünkü. 1, 2, 3 de birbirine bağlı. Yalnız şurada bilinmesi gereken bir konu var. Bizim içinde bulunduğumuz bu dünyada iki doğu, iki batı var. Yani arada bir perde olarak, ilksel olarak bu dünya çekirdeğine bağlı olarak cin denilen varlıkların oluşumu söz konusu olmuş. Ve kıyamete kadar da biz onlarla birlikte aynı platformdayız. Fakat yapısal olarak aramızda çok fark var. Biz 4 elemente de sahip varlıklarken onlar 2 elemente bağlı varlıklar. Ve onların en büyük amaçları insan gibi madde bedene bağlı olarak yaşamak. Onların kısır döngüsünde o olmak var. Maddeselliği yaşadıkları zaman yukarıya çıkacaklarını düşünüyorlar. İnsanlarda ise daha latif varlık, ruh varlığı olarak bahis olabilmek ve fiziksel adamdan kutsal adama dönebilmek ütopyası var. Burada da yin yang söz konusu. Yani cinle insan arasında da yin yang söz konusu. Sonuç olarak biz bir noktasal pi sayısına bağlı olan noktasal bir kısır döngü içinde yaşadığımızı zannediyoruz. Ve bu yaratılıştaki ruhların kendini kandırmalarından, daha doğrusu bir noktadan sonra, bir noktadan sonra o noktadan, hep nokta diyoruz, çıkma durumu. Çıktığın zaman, özgürlüğüne kavuştuğun zaman, ruh varlığı olarak bahis olduğun zaman bu kısır döngüden çıkmayı başaracaksın. Bunun için de negatif taraftan çıkmak zorundasınız. Daha doğrusu bencil egosal yaklaşımdan, ben merkeziyetçi durumdan çıkmak zorundasınız. Abi dostum ben çok iyiyim, şuyum buyum diyor. Ben hizmet ehliyim diyor. Ne yaptın diyorum. Hiç. Peki bunu nasıl söylüyorsun? Hiç olmazsa kimseye zarar vermiyorum diyor sonuç olarak. İyi de bu kadar kötülük almış başını giderken sen başını yastığın altına koyup da hiçbir şey görmeyeyim ben. Dışarıda her yer birbirine girsin, toz duman olsun. Ben evimde hiçbir şeye karışmadan bütün canlılar öldürülsün. En sonunda o evde yakılıp yıkılır arkadaşlar. Bu sebeple lütfen yaratılış için çalışmaya, yaşamaya çalışın. Varoluşun devamı için yıkıcı güçle mücadele etmek zorundayız. Ama şu da var ki yıkıcı taraf da negatif taraf da bir olana ait. Ve dediğim gibi belli bir boyutsallığa kadar, altıya kadar bu yıkım böyle devam ediyor. Yani onlara da baktığımız zaman Allah'ı görüyoruz. Bize baktığımız, tabii ki biz de çok iyiyiz diyemeyiz. Mutlaka hatalarımız, günahlarımız oluyor. Ama en azından Biraz olsun da günahlarımızı temizlemeye, tövbe etmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Bu konu üstünde çok uzun süre konuşmamız gerekiyor. Bir türlü anlayamıyoruz çünkü. Ne olursa olsun elimden geleni yapıp daima iyinin yanında olmaya, çalışmaya devam edeceğim. Sizler de öyle. Buna inanıyorum.